Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Lig Futbol oynayacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, Roblox'ta Süper Lig Futbol oynayacağız. Hadi bakalım, bismillah diyoruz. Başlıyoruz. Şöyle çalımızı attık. Şuradan, oha lan, adam ne ara aldı topu? Lan kaleci al onu. Helal. At onu hızlıca. Adamsın. Gel gel. Gel gel güzelim gel. Oha. Kaleci. Ya hak. Al onu, al onu. Kap. Bunu nasıl alamıyoruz ya? Oh. Dur. Oh. Oy. Oy. Ya. Bak bu kesin golleri atar bu arada. Ben defansa geçiyorum beyler. Defansa geçtim. Bak bu gol atmasın. Heh. Hayır hayır. Lan. Helal. Hızlı. <clears throat> Koş yardır. Hadi oğlum. Vur lan. Vur. Lan oğlum. Nereye atıyor? Heh. Hadi lan. Koş oğlum. At artık. Yes. Helal lan. İşte bu. Hele minnoş minnoş minnoş. Bu kim lan? Miraç derken? Ha yok lan, bu başka birisiymiş. Aldım topu. Çalımı attım. Yapamadım. Evet. Helalsin. Aldım onu. Alamadım. Koş oğlum koş. Helal lan, ne biçim bir çalmak o? Adamsın ya. Harbi diyorum adam bak. Helal lan. Çalım lan. Yapma. İleri olacak.
La oğlum niye rövaşata çekiyor? Bak şimdi ileri olacak. Bak bu yine ileri olacak. Ben alacağım. Hop aldım. Ve gol. Hadi be. Gol olsaydı keşke. Oy. Oy ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Aa vur. Aa, hadi. İçeri. At içeri. Hayır. Hayır ya. Kaleci tut. Lan kaleci tutsana. Ya. Kaleci senin ben eline ya. Bir de kaleciden asist. Şuraya bak. Hadi. Hayır ya. Helal. Hadi oğlum. Nasıl tutuyor bu ya? Ya bak yine gol yiyeceğiz. Yeme şunu bak. Yeme. Helal. At bana, at bana, at bana. Çok güzel. Attım. Hadi oğlum vur artık sen de ya. Vur. Vur lan. Adam ya. yüz iki seviye olduk lan. Şuraya bak. Mükemmel bir gol ve mükemmel bir asist. Ama daha dört tane gol attık. Ya hey kardeşim sen kimsin ya? Sen kimsin? Aldım. Tüh alamadım. Helal. At bana at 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 at. Lan nereye alıyor? Lan ne yapıyorsunuz? Allah sizi kahretsin. Bekliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şu Switzerland. Tamam, güzel. Aha. Top bana mı geldi? Vallahi bana geldi. Ya atamadım çalım ya. Helalsin. At bana. At bana. At bana. Ya bana atsana. Alacağım onu. Şuş ya. Yemeyin şu golü. Helal lan. At şu kaleci. Kaleci hızlı at. Aha, at bana. Çok iyi. At hızlıca. Ya. Ya oğlum ya. Niye yapmıyorsun şu pasları ya? Geçmiyor mu bu paslarınız? Bu ne abi? Hadi oğlum. Bak. Ne yapıyorum işte şimdi? Ya. Hop. Hoba. Hadi bakayım. Çok güzel gol attı. Evet. Hadi beyler. Hızlıca şu gollerimizi atalım. Eyvah. Helal lan kaleci. At hızlıca. Yola. At abi. La oğlum ne yapıyorsunuz? Ya var ya, yemin ediyorum atamıyorsun şu golleri. At şunu bana. Atar mısın? Ya atsana şunu bana. Ya bak. Oğlum. Lan. Hayır. Gel. Hop. Hadi bakayım ne oldu?
Gel gel. Ya şerefsiz ya. Öldüreceğim bak ben bu çocuğu. Koşun lan. Ha, ne yapıyor bu ya? Öf. Oğlum bütün golleri yedirttirdiniz ya. Nasıl yiyorsunuz siz bu golleri? Ben anlayamadım ki. Bak. Yine gol yiyecek. Al. Aa, yeme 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 ya yeme ya. Oo. At şunu ya. Bak. Helal. Ya o nereye atıyor ya? Bak. Helal bak. Sana. Oy, ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Hayır lan. Ya kaleye vuramadım. Nasıl ya? Ya hayır. Şunun güzelcik paslaşmalarına bakar mısın? Adamlar çatır çutur eziyor bizi ya. Bak. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Ver lan. Ya pas atacak ya da orta açacak. Hadi. Yes. İşte bu. Oha ya. Adam rövaşata gol attı be. Hı, nasıl ya? Lan. Lan oğlum yapma. Lan yürüyün gidin ya Allah'ını seversiniz.
Ya oğlum bak sinirimi bozmayın lan benim. Yeter lan. Artık ben bunu atacağım deli gibi. Ya. At şunu. Helal lan. Gel. Evet. Oh! Hadi be. Of. La oğlum. Koşun lan. Yağdır. Çok güzel. Hadi oğlum. Koştum ben oraya. Ben oraya koştum. Attım çalımı. Ve gol. La oğlum. Ya ben bu adamı çok gıcık kaptım ha. Ya yapma şu hatayı ya. Al. Helal. At hızlıca. Çok güzel. Hop. Helal. Allahu Ekber. Oh be. Bu neymiş arkadaş ya? At hızlıca. Ya hayır bak. Oh iyi. Allah'tan <coughs> dışarı yaptı. Allah kahretmesin. Beyler bu hiç olmadı. Bu hiç iyi olmadığı için de ben kutlamıyorum yani. Şimdi bunu ben çıkartacağım. <coughs> Hangisini taksak lan? Happy birthday to you. Ya boşver. La oğlum. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 kapıda kim var? Haydi beyler, haydi beyler, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Şimdi. Aa. Hocam dikkat izle. Hop, şöyle bir çalım. Hop, şöyle bir kafa. Hop lan. Vur. Helal lan. Adamsınız çok.
Beyler bu arada yüz otuz yedi abone, lütfen yüz kırk abone yapın şunu. Ee, sizi çok seviyorum ben ya. Lütfen yüz kırk abone olun. Gözünüzü seveyim. O kadar e, sizin için video çekeceğim ki. Hop! Oy! Çalma topumu. Hop! Hop! La oğlum. Ben alacağım onu. Ben alacağım onu. Ben alacağım ben. Ya hop. Lan ne yapıyor? Eyvallah. Vurdum. Koştum koştum. Bismillah. Hadi. Ya hayır. Koş. Koş ileri. İleri. Oha. Kaleci alır sonra. Helal. At ileri. At ileri. Rey, lan reis atsan şunu. Ya atacağım mı artık? Heh, görüşürüz. Hadi oğlum yağdır şu golü. At artık ya. Niye çalıma giriyorsun? Bak yiyeceğiz ki golü. Helal lan. At bana. Bak buradayım. Buradayım. Atsana oğlum bana ya. <clears throat> La oğlum. Lan. Hop. Şöyle bir yağdır. Hadi be. O zaman dikkat izle. Oha. Ya hayvan ya. Yapma. Helal lan. At bana hızlıca.
Ya. Lan yapma. Ya hayır ya. Sakin oluyoruz beyler. Relax. At şunu. Aldım. Sal bana. Hadi lan. Aa, direkten dönme. Helal lan. Hadi kaleci at hızlıca. Hızlıca at hızlıca. Hadi oğlum. Aa lan niye topumu çalıyor? Topu çaldı ya. Kaleci aldın onu. Hızlıca gönder. Eyvallah. Ya bak. Delireceğim. At hızlıca. Kaleci koş. Lan yapma. Delireceğim ya. Onsuz ne biçim gol yiyor? Tamam gol atacağız. At bana. Ya ne yapıyor bu ya? Kaleci tut. Lol. Vur lan. Helal. Hadi oğlum hadi. Oha oğlum. Oyunda bug var. Ya yürü git ya.
Bakalım benim kaç tane golüm var? Neredeyiz lan biz? Benim hiç golüm yokmuş ki. Ama olacak şimdi birazdan. Dikkatlice. Gol. Oha ya. Oy. Lan nasıl adam kaymıştı? Helal lan. Al at bana, at bana. Ya bana atsana ya. Hadi oğlum. At şu golü. At lan. Helal lan. Geri dönüş yapıyoruz ya şu anda. Koş. Yağdır yağdır yağdır. Kaleye atacak. Kesin. Öyle hissettim çünkü. Hadi lan bir gol daha. Hadi oğlum. Hadi. Yapma. Ya bitti maç ya. Maç bitti. Evet neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ee, abone, abone olmayı unutmayın ve like atmayı da bildirim açmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.